Üzerinde kara bulutlar dolaşan Düzce sanayicisi ve işçiler tedirgin. Son yıllarda ekonomik krizin etkileriyle istihdam yaratmakta zorluk çekilirken ayakta durmakta zorlanan fabrikalar teker teker kapanıyor. Geçtiğimiz aylarda İTO Kilit Fabrikası, Allegion şirketinin Türkiye'den çekilme kararı nedeniyle kapanmış, üç yüz işçi işsiz kalmıştı. Edinilen bilgiye göre İTO Kilit'in ardından yüz altmış beş kişiye istihdam sağlayan ve yıllardır Düzce'de faaliyet gösteren Venüs Tekstil'de kapanma kararı aldı. Kış aylarında işlerinden olan işçiler yıllardır emek verdikleri Venüs Tekstil firmasından haklarını alamıyor. Sendikanın çabalarıyla hak ettikleri tazminatları almaya çalışan işçiler kışı nasıl geçireceklerini hala kara kara düşünüyor. Henüz fabrikadan net bir açıklama gelmezken fabrika tarafından tüm işçilere izin verilerek üretimin durdurulduğu öğrenildi. Ekonomik istikrarsızlığın devam ettiği Düzce'de son yıllarda çoğu firma önce küçülmeye giderek birçok işçiyi işten çıkarırken daha sonra ise fabrikalar tamamen kapatıldı. Ekonomik kriz ve yüksek faizler nedeniyle kapatılan firmalar ile birlikte işsizliğin giderek arttığı Düzce'de Ticaret ve Sanayi Odası ise duruma sessiz kalarak kapanan fabrika ve dükkanların sayısını gizli tutuyor.